Merhaba değerli izleyiciler. Bugün on bir Aralık iki bin yirmi beş Perşembe, haftanın artık ortasındayız ve önemli bir hafta demiştik bu hafta itibariyle bir önceki videoda. Bu nedenle bu iki gün, dün ve bugün itibariyle önemli. Neden önemli? Çünkü bir taraftan Amerikan Merkez Bankası'nın faiz toplantısı gerçekleşti. Bir taraftan da bugün öğleden sonra saat on dörtte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yılın son para politikası kurulu toplantısı yapılacak ve burada faiz indirimiyle ilgili karar verilecek. Dolayısıyla bu videonun başlığını e, altın e, Fed sınavını geçti, gözler Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nda e, şeklinde e, bir e, başlıkla size hitap etmek istiyorum. E, aşağı yukarı haftanın başından beri altın fiyatlarının e, özellikle Fed toplantısından gelecek faiz kararına odaklanmış bir şekilde dar aralıkta sıkışık bir seyir izlediğini e, görüyoruz. E, ama e, bu açıklama sonrasında altının tekrar yönünü yukarı çevirdiğini bu sabah itibariyle görüyoruz. Dün itibariyle yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi zaten kesin gözüyle bakılıyordu ama her halükarda acaba pas geçer mi şeklinde de e, soru işaretleri oluşmuştu. Çünkü özellikle Amerika'da işte kırk üç günlük bir e, hükümetin kapanması sırasında ekonomik verilerin zamanında gelmemesi nedeniyle ve bu arada da e, Amerikan Merkez Bankası Başkanı e, Jerome Powell'ın biz ekonomik verilere bakarak karar vereceğiz demiş olmasından kaynaklanan bu veri gecikmesinden dolayı acaba bunu erteleyebilir mi? iki bin yirmi altının ilk ayına erteleyebilir mi şeklinde e, soru işaretleri vardı. Bu soru işaretleri nedeniyle altının yükselişlerde e, dört bin iki yüz yirmi dolar ons seviyelerini e, gördükten sonra buradan da tekrar gerilediği günleri gördük, seansları gördük ve dört bin yüz seksen dolara kadar da gerilemişti. Ve e, dün itibariyle dediğim gibi yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi gerçekleşti ama faiz indirimi sonrasındaki yapılan basın toplantısında Jerome Powell'ın ifadelerinden yine ekonomik verilere bakacağız. E, enflasyonda bir düşüş e, olduğunu görüyoruz. E, ama işsizlik konusu da önemli. İşsizlikte de bir sakinleşme söz konusu olursa e, o zaman e, faiz indirimlerini sürdürebiliriz şeklinde bir açıklama yaptı. Bunun için yine ekonomik verilere bakacağız dedi. Böyle olunca da bu söylemler sırasında ve alınan karar e, sonrasında altının e, yine bu süreçte dört bin yüz seksen dolara kadar gerileyip dört bin iki yüz otuz beş dolara kadar e, yükseldiğini gözledik. Ve sabah saatleri itibariyle Uzak Doğu ve Asya borsalarında E, ve Orta Doğu'da da şimdilik dört bin iki yüz on altı dört bin iki yüz yirmi bandında hareket ettiğini görüyoruz. Artık senenin sonuna yaklaşıyoruz. E, özellikle pozisyonların e, yeniden açıldığı iki bin yirmi altı için ve e, bu senenin pozisyonlarının kapandığı bir dönemdeyiz. O bakımdan dalgalı seyir devam edebilir ama her halükarda dört bin iki yüzün üzerinde kalacağını kesin gözüyle bakmak çok da yanlış olmayacak diye düşünüyorum altının onsu itibariyle. Ama dört bin iki yüz elli geçilirse bu sefer dört bin üç yüz konuşulmaya başlanacak. E, henüz daha tabii Christmas'e kadar e, aşağı yukarı on beş gün gibi bir e, süreç var. E, ayın yirmi beşinde e, bir iki günlük kapalı bir e, gün olacak ve o dönemde de işlemler olmayacak. O döneme kadar yeni pozisyonlar açılırken e, altının dört bin iki yüzün üzerinde dört bin üç yüz seksen beş dolar on seviyelerine kadar e, görmesi söz konusu olabilir. E, eğer dört bin beş yüz bu sene sonu e, test edilmezse daha önce de belirttiğim gibi iki bin yirmi altının ilk ayı itibariyle, hatta ilk haftaları itibariyle dört bin beş yüz dolar on seviyelerini görebiliriz. Altını destekleyen gelişmeler e, veyahut da altını belirleyen, e, fiyat belirleyen gelişmeler sadece Amerikan Merkez Bankası'nın faiz indirimi değil. Daha önce de belirttiğim gibi bölgemizdeki ve diğer yerlerdeki ve yeniden yeni yeni cephelerin açıldığı bir jeopolitik gerginlik sürecini yaşıyoruz. Diğer taraftan Amerika ile Çin arasında hala bazı konularda tarife krizinin devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla diğer taraftan tarifelerin yükselmesi nedeniyle bir defaya mahsus olmak üzere Amerika'da enflasyonun bundan etkileneceği de belirtiliyor. Dün Powell bunu da işaret etti. Dolayısıyla altın sadece faiz indirimleriyle değil, aynı zamanda Amerikan ekonomisindeki gelişmelere ve doların zayıf seyrinin sürmesi halinde uluslararası para niteliğinde de zayıflayacağını ve bu nedenle de büyük veyahut da güçlü Amerikan, güçlü ülkelerin Amerika merkez bankalarının altın alımlarını sürdüreceği beklentisi söz konusu. Diğer taraftan bu jeopolitik gerginlikler ve para birimlerine olan e, güvenin zayıf olması nedeniyle artık sadece merkez bankaları değil, aynı zamanda bireylerin de altın aldığını görüyoruz. Dolayısıyla altının iki bin yirmi altıda da önünün açık olduğunu söylemek de şimdilik çok yanlış olmayacak gibi görünüyor. Çok olağanüstü bir gelişme olmazsa ki bu da beklenmiyor. Diğer taraftan Ukrayna-Rusya savaşında işte barış görüşmeleri olmasına rağmen hala net bir e, gelişme söz konusu değil ve zaman zaman e, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıları devam ediyor. Bu arada e, Rusya'da yaptırımlar, ekonomik yaptırımlar, Avrupa'dan da gel-, gelen bu yaptırımlar biraz daha e, özellikle Rusya ekonomisini zorlama şeklinde de devam ediyor. Bunun da tabii ki bypass edilen yönleri var. İşte Ukrayna, Çin, pardon Rusya aynı zamanda özellikle ekonomik gelişmelerini, satışlarını Dubai üzerinden, Çin üzerinden enerji satışları şeklinde veya İran üzerinden değer maddeleri satmasıyla birlikte karşıladığını görüyoruz. Altın satışları da bunun paralelinde geliyor. Dolayısıyla diğer taraftan yani Rusya'daki bu gelişme bu şekildeyken Çin'le Japonya arasında hala sözlü tartışmalar devam ediyor Tayvan konusunda. Diğer bir gelişme dün akşam saatlerinde bu faiz indirimi kararı açıklandığının hemen ardından da Amerika'nın özellikle Venezuela'nın gemilerini işte kontrol altına aldığını veyahut da gemilerini baskın yaptığı haberleri gelmişti. Bu da altının o faiz kararı sonrasında bir miktar yükselişinde etkili oldu. Yani dolayısıyla her yerde yeni bir cephe açılabiliyor ve mevcut jeopolitik gerginlikler Orta Doğu dahil olmak üzere hala gündemdeki yerini koruyor. Bu da altını destekleyecek olan gelişmeler. Tabii gümüşü de soruyorsunuz şu anda hissettiğim kadarıyla. Gümüş fiyatları da özellikle bir taraftan altının fiyat yükselişine paralel yükselişini öne sürdürdüğü gibi aynı zamanda endüstriyel metal fiyatlarındaki yükselişin de gümüşü desteklediğini görüyoruz. Hafta başından beri gümüşün elli dokuz altmış dolarlardan bir anda altmış iki dolarlara kadar yükseldiğini de görüyoruz. Ve e, gümüşün bu endüstriyel metal talebinde arz cephesinin zayıf olduğu belirtiliyor. Bu devam ederse gümüş fiyatları kısa sürede altmış dört doları da görebilir onsu. Ama bu seviyelerden bir geri çekilmesi de göz ardı edilmemeli. Çünkü gümüş istikrarlı bir yükselişten ziyade trade amaçlı, biraz da spekülatif fiyat hareketlerinin olduğu bir metal olarak da dikkatimizi çekiyor. Ve bu noktada da altmış dört dolar gerilerse ki altmış iki doları da geçemezse o zaman tekrar altmış dolar ve elli sekiz dolara kadar gerilemesi söz konusu olabilir. Ama altmış dört doları gördüğünde bu gerileme biraz daha sert olabilir. Buna da dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Tabii gümüşü ta- e, takip edeceksek eğer endüstriyel metal olarak bakır fiyatlarını takip etmek gerekiyor. Bakırın da e, bugünlerde on iki bin dolar tona kadar ulaştığını görüyoruz. Şu anda on bir bin yedi yüz elli dolar ton seviyesinde e, ve e, bakırın da özellikle güneş enerjili e, işte e, enerji üretiminde, e, aynı zamanda elektrikli araçlarda ve yapay zekada e, çok fazla e, kullanıldığını e, ve bu nedenle de enerji dağıtımı için bakır gerekli olduğunu e, ve özellikle de yapay zekada da e, kullanıldığını, bunun da bakır fiyatlarını etkilediğini söyleyebilirim. Ve bakır fiyatları yükseldikçe de Diğer e, endüstriyel metallerle birlikte e, gümüş fiyatında bundan e, işte destek aldığını da görüyoruz. Gümüşün iç piyasa fiyatında e, yaklaşık seksen liranın üzerinde bir seyir var. Ama e, biliyorsunuz çok e, gümüşle ilgili e, sağlıklı bir piyasamız yok. O bakımdan e, gümüş e, Türk lirası cinsinden alım satım yapıldığında yüzde onluk bir marjı var, alım satım marjı. Bugünlerde de e, daha ziyade üretim konusunda da sıkıntılar var. E, işte bir rafinerinin e, devre dışı kalmasıyla beraber e, özellikle yüz gram, iki yüz gram gibi baremlerde gümüş bulmak piyasada biraz daha zorlaştı. Kilo olarak bulunabiliyor. O bakımdan e, gümüş için de çok fazla bir talebin de ayrıca olmadığını da görüyorum. E, yani iki bin yirmi yılında gümüş satan e, işte e, işletmelerin önünde aynı döviz büfelerin önünde olduğu gibi kuyruklar oluşuyordu ve çok yüklü miktarda gümüş o zaman alınmıştı ve rasyoda yaklaşık altmış sekiz seviyesindeydi. Şimdi rasyo yetmiş ikiler seviyesinde, e, hala onun daha üzerinde. O zaman alanların hala zararda olduğunu e, altın cinsinden e, baktığımızda zararda olduğunu görüyoruz. E, dolayısıyla gümüşte de bu şekilde dikkatli olmak gerekir. Daha ziyade ons bazında dolar cinsinden e, kaydi olarak alım satılmasının daha doğru olduğu kanaatindeyim. Çünkü trade amacı, amacıyla e, beklemekten e, daha çok kârda edilebilir diye düşünüyorum. Altının iç piyasa fiyatını e, bugün açıklanacak yine dış piyasadaki fiyatıyla beraber Merkez Bankası'nın faiz toplantısı belirleyecek. Merkez Bankası beklentilere göre e, özellikle e, bazı e, işte analistler yüz baz puanlık bir faiz indirimiyle daha temkinli bir davranış içinde olacağını belirtiyor ki ben de buna katılıyorum. Ben de yüz baz puan e, indirir e, beklentisi içinde olanlardanım. Ama e, genelde medyana baktığımız zaman yüz elli baz puanlık bir e, faiz indiriminden söz ediliyor. Ama iki yüz baz puan bekleyenler de var. Ben bu kadar cesaretli olacağı kanaatinde değilim. Çünkü hala Kasım ayı enflasyonu ve Aralık ayı enflasyonu düşük gelse bile TÜİK tarafında e, özellikle de Ocak ayı enflasyonunun daha yüksek gelme olasılığı var. Geçtiğimiz yıllarda da bu şekilde olmuştu. Ve burada tabii özellikle asgari ücretin artıracak olması e, ve e, özellikle de kıymetli e, işte evrakların e, miktarlarının, daha doğrusu fiyatlarının yüzde yirmi beş nokta beş artılacak olması, e, bunlar da yeni bir vergi gibi algılanacaktır. Ee, özellikle yeniden değerlenme oranı olarak yüzde yirmi beş nokta beş olmasından dolayı bu da e, Ocak ayı enflasyonu yansıyacaktır. Böyle olunca da Merkez Bankası bir anda iki yüz baz puanlık bir faiz indirimiyle bunu sürdürmesi çok zor. E, bu arada iki bin yirmi altı itibariyle de e, bu sene döviz fiyatlarında oldukça kontrollü bir e, fiyat seviyesi olduğunu gözledik. Şu anda kırk iki lira altmış kuruş civarında dolar, euro da elli T L'ye yaklaşmış durumda, kırk dokuz nokta elli seviyelerinde.
Euro dolar paritesinde de bir on altıların üzerinde bir on altı seksen seviyesinde bu faiz kararı sonrasında e, ve e, dolayısıyla zayıf doların e, içeride de e, dolar T L'yi bir miktar daha yukarı taşıma e, şansı ancak e, Merkez Bankası'nın faiz indirimleriyle olacak gibi görünüyor. Ve e, özellikle de iki bin yirmi altı senesinde Merkez Bankası'nın enflasyon oranı kadar faiz dövizin yükselmesine müsaade edeceği beklentileri var ve yüzde yirmilik bir fiyat artışından söz ediliyor. Bu da aşağı yukarı yani enflasyon oranında artışından söz ediliyor. Bu da aşağı yukarı şu anda kırk iki lira olan doların iki bin yirmi altı sonunda kırk sekiz elli lira olma olasılığı var. Bu da e, tabii ki altın fiyatının çarpan etkisi olarak yansıyacaktır diye düşünüyorum. Ve e, tekrar altına dönecek olursam altının dış piyasa fiyatının da iki bin yirmi altıda muhtemelen beş bin dolarlar seviyesini görmesi söz konusu olabilir. Bunun da dolardaki bu tahminle beraber veya beklentiyle beraber yirmi dört ayar altının gram fiyatının da e, bugünkü beş bin sekiz yüz elli beş bin dokuz yüz seviyelerinden seneyi de altı bin altı bin iki yüz elli T L seviyesinden kapatabilirsek ki öyle görünüyor. Böyle olunca da iki bin yirmi altıda da dokuz bin T L seviyelerini görme olasılığı söz konusu. Diğer taraftan ekonominin geneline baktığınız zaman reel sektörde hayli sıkıntılı bir dönem yaşıyoruz. Sektörel bazda çok sıkıntılı olan sektörler de var. Bu da tabii bir noktada vatandaşın enflasyonun da düşmeyeceğini, jeopolitik gerginliklerle beraber parasının değerini korumak için altına yönelmeye devam ettiğini de görüyoruz. Bu arada e, konut için ve e, yine e, işte taşıt araç almak için de e, zaman zaman satışların olduğunu da görüyoruz. Tabii ki e, altında e, ithalat kotası hala devam ediyor. Bu bakımdan dış piyasa ile iç piyasa arasındaki fiyat farkının da yine bin bin beş yüz dolarlar kilogram olarak devam etmesi de altının iç piyasa fiyatının dış piyasadan daha yüksek seyretmesinde etkili oluyor. Borsada bir toparlanma var. Bazıları işte e, sektörel bazda toparlanmalar var, hisse bazlı. E, faiz indiriminin biraz oraya yansıması söz konusu olabilir ama bu beklenti zaten birkaç günden beri alınıyor e, ve endeksin on bir bin üzerinde, e, Borsa İstanbul yüz endeksinin on bir bin üzerinde kaldığını da görüyoruz. Muhtemelen on bir bin beş yüz seviyeleri de test edilebilir gibi görünüyor. Burada da bankacılık sektörü, savunma sektörü, gıda sektörü, daha doğrusu perakende sektörü önde olmak üzere bu sektörlerin endeksi daha biraz daha yukarı taşıma olasılığı da söz konusu. Dolayısıyla genelde senenin sonuna yaklaşırken piyasalardaki görünüm bu şekilde. Pazartesi günkü videoda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler ve iyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.